Seninki daha iyi kendince.
Ablam ne haber?
Ya sen de kaç renk var?
Nasıl kaç renk?
Kaç renk var sende?
Aramışsın.
Neye göre?
Rengarenk.
Anne sen
O çok
Tamam.
ver ya.
Bana bir renklerini söyle hele.
Dur gülüm nerede bunlar sana sana.
Kapıda. He.
Musti. Gel otur.
Nasıl renk?
Bir renklerini söyle bana.
Gel abi.
Kırmızı.
Kaç renk var sende?
Kırmızı. Garmidoç.
Kocaoğlu'nun hepsinde var doğru.
Bak şimdi. Oo.
Uşak seni alam
O kadar yok.
Alam gidem
gidem
Hepsine yok.
pazara.
pazara. Uşak seni alam gidem pazara.
Aman giden pazara, pazarda var roç kesemone yesi.
Gelsin Moki.
Neyse pazarda var.
Pazar, roç kesemone yesi.
Neyse biri
Musti ile ortak bir yanımız
Bir şey değil mi?
ayva biri el.
var Mustafa.
Ne güzel saçlar olmuş çocuk.
He.
Bu, bununla ortak,
Küçük göstereyim mi?
Ber Berkan'a özendim.
bunu,
Gençlenmiş ya.
He.
bununla ortak buluştuğum noktam var.
Oğlum ayağını alsana şunları ya.
Musti dinliyor musun beni?
E bir şey olmaz.
Götün duyuyor bak.
He.
Götün mü diyor? Götün mü diyor? Ortak noktamız var. İkimiz de eee, baba şey
Lezbiyeniz falan. Biz et yemez, biz lezbiyeniz.
Deli, deli, deli. Deli.
Muteber gibi. Biz et yemeyiz, biz lezbiyeniz.
Ay ay. Lezbiyen.
O ne, o ne demek?
Muteber teyzeye demişler ki et ve yemiş ki ben et yemeyen ben lezbiyenim demiş. Kim neymiş?
Aa, o ne demek?
Ya vejeteryanim diyeceğine lezbiyenim diyebilir.
Yahu vejeteryanim diyeceğim, lezbiyenim dedi, değil mi?
Ya öyle dememiştir o ya.
Demiş demiş. Kadın ne bilsin.
Demiş canım.
Demiş demiş.
Sesi uyduruyor. Ha bu köyde
Uyduruyu, uyduruyu
Hayır.
kalkmadık Ha bu köyde
kanada.
Hayır.
kalkmadık bir şey yok.
Hayır, aklından onu gerçekten anlatıyorlar gerçekten.
Var var esse var. Kelime yanlış telaffuz edebilmiş kadın bilme.
Keli- Yanlış telaffuz etmiş.
Biz et yemeyiz, biz lezbiyeniz demiş.
Bir daha söyle.
Anlamayın da ne inanma.
Femiyanam yan, yansıtıcı ya başka bir şey değildi benim Femiyanam.
Yansıtıcıyım.
Yansıtıcı ne be?
Yansıt <laughs> Seda diyemedi dur şimdi. Yansıt projeksiyon mı?
Ne diyordu?
Yansıtıcıya.
Ne diyordu?
Televizyon.
Yansıtıcı var ya televizyonun yansıtıcısı da antenle.
Eskiden televizyonlar için yansıtıcı olurdu da mahallelerde,
Ha.
Ha.
çekmeye yerlerde.
Ne deydi?
Femiyanam başka bir şey değil
Ya, ya.
Ne diyordu?
diyor.
Söyle.
Diyemem ben diyemem.
Ne? Yan sikici mi?
Bana söyle ben söyleyeyim.
Yan sikici. Yan sikici mi diyor?
Cezanı vermesin.
Öyle mi değildi?
Aa buldum.
Doğru da
He, tamam.
Ee, yansıtıcı
öyle aklıma da o geldi.
Aslında
yansıtıcı.
Yan sikici mi?
mü- müstehcen olduğu için demek istemiyor.
Deli deli. Allah tele senin anan nasıldı?
Ay, idare eder bakalım uğraşıyoruz.
Getirdiniz mi paşam?
Ha, evde dün çıktık.
Gittiniz mi yengeme de gidin de?
Geçmiş olsun Musti ya.
Sağ ol canım. Geçmiyor da işte uğraşıyoruz.
Aynen Musti.
Bu, bu ayak düzeliyor, sonra bu ayak da çıkıyor. Sonra
Ödem atamıyor böbrekler ka- karaciğer.
böbrek bitti de dör, dördüncü evre böbrek yetmezliği vardı.
İkisi de mi?
Oh, işte bilmiyorum o kadar büyük müydü iki miydi? Şeker hastası da 15 senedir şeker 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 bitti artık vücut.
Ya şeker böyle bir şey.
Bir yerden artık patlıyor artık. Geçen böyle Azize teyzem gibi şişti ayağı
Şeker bütün organları bitirir.
Şeker alıyordun arada.
suyu atamıyor vücut. Bir baktık ha böyle sabah kocaman böyle ne kadar diyeyim ya abartmış olmuyor böyle pimpon topu büyüklüğünde iki tane şey çıktı su oluştu.
Kabarcık su torbası.
Sonra bir patladı onlar. Habire su akıyor.
İşte ondan.
Yara kabuk bağlamıyor. Böbrek yerin şey yapmıyor.
Hmm.
Ki Reyhan ablanın yaşı o kadar yok ya.
Ne kadar? Kaç yaşında?
74.
Daha ne olsun abi?
51 işte.
Deli misiniz?
Annemden bir yaş küçükmüş bak.